Ya Allah, Bismillah. 48. Uluslararası İnegöl Mobilya Fuarı'nın İnegöl'ümüze, Bursa'mıza, ülkemize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Değerli misafirler, son dönemde İnegöl'ü yakından takip ediyorum. İnegöl'ün seçim sebebiyle siyaset dünyasından farklı ziyaretçileri var. Lütfen bizleri seçimden seçime buralara uğrayan siyasetçilerle karıştırmayın. Biz birileri gibi ilk defa buraya gelmiyoruz. Bu fuarın açılışlarını da geçmiş yıllarda yapma fırsatımız oldu. Sizinle anlık bir görüntü paylaşmak istiyorum. Bu sandalyeyi bir fuar açılışında bana hediye etmiştiniz. Evimizde kullanıyoruz. Bir tane İlhan Yahya evladımız bunun üstünde büyüdü. Şimdi Ayşe Betül de kullanıyor. İnegöl mobilyasının ne kadar da sağlam olduğunu gösteriyor.
Türkiye olsun.
Biz İnegöl'ü her zaman Türkiye'nin mobilyacılık sektörünün kalbi olarak gördük. Buradan 170 ülkeye ihracat yapılıyor. Bu sayede Türkiye dünyada 34. mobilya ihracatçısı iken şu anda 9. mobilya ihracatçısı. Ancak neden daha fazlası olmasın diye de soruyoruz. Türk yaparsa en iyisini yapar, herkese dedirteceğiz.
Hedefi büyüktür büyük milletin.